Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi bir yılı üçüncü çeyrek bilançosunu açıklayan ve de yorumlarda sizin çok defa yazdığınız logo yazılımın temel ve teknik analizini birlikte yapacağız. Logo yazılımın açıklanan en güncel bilançosunun temel analizini ve orta vadeli teknik analizini yapacağız arkadaşlar. Analize geçmeden önce arkadaşlar, nasıl bu ki burada bir temel analiz yapıyoruz. Benzer bir temel analizi yapma yeteneğini, kabiliyetini kazanmak istiyorsanız açıklamalar kısmında Udemy eğitimimiz yüklü. Orada da satışta yüzde elli indirimli şekilde satın alabilirsiniz dedikten sonra gelin bir bakalım. Logo yazılıma baktığımız vakit arkadaşlar cari oran bir altmış ikiymiş, bir elli birlerde okey. Biz zaten bir elli civarı bizler için okeydir. Yani birin üstünü isteriz, bir elliler okey. Nakit oran doksan dörtten seksen yediye hafif bir geri çekilme yapmış. Elindeki nakitlerde biraz azalma olmuş ama çok büyük bir sıkıntı değil. Likit oran bir elli dokuzdan bir kırk sekizlere gelmiş. Aktif karlılık yüzdesel bazda on dörtlerden on sekizlere çıkmış. Gayet güzel. Çeyreklik bazda esas faaliyet kar marjı yirmi üçten otuza, yıllık bazda yirmi ikiden yirmi altıya çıkmış. Gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Net kar marjı yirmi dört buçuklardan otuz dört buçuklara çıkmış çeyreklik bazda. Yıllık bazda yirmi iki nokta sekizden yirmi sekiz nokta sekize çıkmış. Ciddi manada kar marjlarında bir artış var ki zaten bunu büyümede göreceğiz. yüzde yirmi yedi büyüyen bir firmayken şu anda yüzde otuz beş büyüyen bir firma olarak logo yazılım karşımızda ve güzel bir faaliyet dönemi geçirdiğini söyleyebiliriz. E, satışların maliyeti tarafına baktığımız vakit arkadaşlar, e, iki nokta ikilerden üç nokta üçlere çıkmış. Satışların maliyetinde bir artış söz konusu. Yıllık bazda ise iki nokta ikiden dört nokta ikiye. Burada arkadaşlar logo yazılım biraz daha döviz, e, yani yabancı parayla haşır neşir olan bir sektörde olduğu için yabancı paradaki artışlar satışların maliyetini etkilemiş olabilir. İnelim aşağıya doğru. Birazdan fiyat, kazanç ve piyasa değeri, defter değeri tarafında sizlere, e, sektörüne göre ucuz mu pahalı mı ne durumda söyleyeceğim arkadaşlar. İnelim ufak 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 ufak. P E G oranımız arkadaşlar sıfır nokta otuz dokuzmuş. Eksilere düşmüş. Biz P E G oranının düşük olmasını isteriz arkadaşlar. Tamam, okeydir. R O I C oranımız yirmi dörtlerden otuz ikilere çıkmış. Bunda artış isteriz. Güzel. E, logo yazılım son zamanlarda temettü veriyor biliyorsunuz. Temettü verimi sıfır nokta elli dokuz şu an için hesaplanan temettücülerin bilgisine diyelim. Bunu da borç kaynak oranı kırk beş nokta sekizmiş. Şu an önümüzde kırk dört nokta sekiz. Borçunda yüzde bir bir düşüş yaşatmış. Tamam, bunu iyi yorumlayalım. Yani çok da, e, yani artmasından sabit veya bu şekilde hafif düşmesi iyidir diyelim buna arkadaşlar. Şöyle inelim ufak ufak.
Aktif devir hızı aynı kalmış. sıfır altmış üçmüş, yine sıfır altmış üç. Alacak devir hızı artmış. iki nokta yediden üç nokta on ikiye. Parayı daha çabuk cebine koyuyor. E, etkinlik oranı yüz otuz dokuzdan elli beşe düşmüş. Etkin, e, ihracat oranı otuz beşten otuz üçlere doğru hafif gerilemiş arkadaşlar. Şöyle biraz daha inelim aşağıya doğru. Yabancı para yükümlülükleri tarafına birazdan bakacağız. Elinde ne kadar var, ne kadar yükümlülüğü var gibi. Yurt içi satışları iki yüz on yedi milyondan üç yüz yirmi dört milyona çıkmış. Yurt dışı yüz yirmi bir milyondan yüz altmış bir milyona çıkmış. Güzel. Yabancı para varlıkları doksan dokuz buçuk milyon. Ee, pardon doksan dokuz buçuk diyelim biz buna. Kafanız karışmasın. Yabancı para yükümlülükleri yüz elli dört. Yani yükümlülükleri varlığının üstünde. Fakat, e, logo yazılım ihracat yaptığı için arkadaşlar oradan gelecek olan dövizle buradaki yabancı para yükümlülüğünü karşılayabilir. İhracat yapmamış olsa evet korkulacak bir durum olabilirdi. E, FAVÖK bölü satış geliri otuz dört nokta sekizden otuz altıya. Esas faaliyet kar marjı yıllık bazda yirmi iki nokta altıdan yirmi altıya, net kar marjı yirmi iki nokta sekizden yirmi dokuza, öz sermaye karlılığı yirmi yedi nokta ikiden otuz beşe, brüt esas faaliyet kar marjı yetmiş dokuz nokta dokuzdan seksen nokta ikiye. Güzel arkadaşlar. Peki logo yazılım ucuz mu pahalı mı? Şimdi bulunduğu sektörün fiyat kazanç oranı otuz dokuz, logo yazılım yirmi bir nokta altı. Burada fiyat kazanç oranı tarafında bulunduğu sektöre göre ucuz kaldığını söyleyebilirim. Ama bulunduğu sektör artık biraz pahalı bir sektör haline gelmiş. Piyasa değeri defter değeri tarafında ilgili sektör altı nokta dokuz, logo yazılım altı nokta altı arkadaşlar. Burada da bulunduğu sektöre göre çok hafif bir ucuzluğu bulunuyor. Fakat fiyat kazanç oranını ben daha çok önemsiyorum. F K tarafında ciddi bir marjı bulunmakta. Bulunduğu sektöre göre bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bir tümünü getirelim. Şimdi logo sektör burada, logo burada. Sektörün net kar marjı iki yüz otuz sekiz görünüyor. Burada bu işi bozan şu Eskom arkadaşlar aslında. Yani Eskom'daki anormal gelen şu rakam, e, işi bozmuş. Sektör ortalamasını yukarı çekmiş. Yani logo yirmi sekizmiş, sektörün üstünde arkadaşlar. Şu Eskom'u çıkarırsak üstünde olduğunu söyleyebilirim. E, aktif devir hızı sektörün yüz altmış bir görünüyor. Logonun aktif devir hızı altmış iki. Sektörün aktif karlılığı yüzde on altıymış. Logo yüzde on sekiz. Sektörün borç durumu yüzde kırk yedi, logo yüzde kırk beş. Sektörün büyümesi yüzde yirmi sekizmiş. Logonun büyümesi yüzde otuz beş. Yani sektörün hafif üstünde pozitif konumlanan şirketlerden birisi olduğunu söyleyebiliriz. Daha deminden beri hep oranları söylüyoruz ya, şu şu işte bu bu falan gibi. Bunda bu oranları net olarak ben de öğrenmek istiyorum diyorsanız Udemy eğitimini kaçırmayın, yüzde elli indirimli arkadaşlar dedikten sonra şuradaki bakalım satışlarına. Net satışlar dört yüz doksan iki milyondan altı yüz doksan iki milyona gelmiş. iki yüz milyon artırmış arkadaşlar.
Esas faaliyet kar zarar tarafı yüz on bir milyondan yüz seksen milyona, öz kaynakları dört yüz seksen milyondan altı yüz elli iki milyona çıkmış. Güzel. Arkadaşlar logo güzel bilanço açıklamış. Neden süper demedim? Döviz tarafındaki o bulunan açığından dolayı süper demedim. Hisse senedi tarafına etkisini orta vadede sınırlı pozitif olacağını düşünmekteyim arkadaşlar. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir diye bunu ekleyeyim. Bazılarınız yanlış anlıyor ondan sonra. Durum bu. Gelin bir de tekniğine bakalım. Teknik tarafa baktığımız vakit arkadaşlar teknik tarafta E, haftalık bazda bakıyoruz, malum biliyorsunuz. Haftalık bazda bu hafta itibariyle bir dört tane uyumsuzluk vermiş. Bakın en son uyumsuzluğu şurada vermiş, görüyorsunuz. Kaçlarda, tepelerde kırk sekizlerde vermiş. E, beşinci pozitif haftasında vermiş. Oradan aşağı ciddi bir iniş yaşamış. Şu an içinde arkadaşlar ikinci haftada bir dört tane uyumsuzluk vermiş. İlla negatif etkilenecek diye bir şey yok. Genel piyasayı da takip etmeniz lazım. Borsamız malum bu ara güzel bir hareket yaptı. Biraz E, kibar tabirle düzeltme veya nefes alması lazım gerektiğini, dinlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi logo nerede uyumsuzluğu vermiş? kırk dörtlü seviyelerde uyumsuzluğu açıklamış bize. Şimdi biz şu uyumsuzluğumuzu bir kaldıralım. Şunları yazdık, boşuna şey olmasın. Şunu da kaldıralım. Hı. Şimdi şu düşen kırılım var ya dostlar. Bu düşen kırılımı biz bunun ikinci çeyrek bilançosunda çizmiştik, duruyor. Demiştik ki bu bunu kırarsa, ki ben onu muhtemelen şurada yapmıştım herhalde. Kırarsa ki pozitif araya getirir demiştik ki getirmiş zamanında. Şu anda da po hareketi pozitif. Yani yeşil bar yakmış. Yukarıda şuradaki direncinin üstünde. Nedir bu direnç arkadaşlar? kırk yedi nokta ye-, pardon kırk iki nokta yetmiş iki seviyesi. Zaten bakın oralara dokunuyor çoğu zaman bir, iki, üç, yani oraların üstünde çok tutunamıyor yani. Buralarda geliyor, satışıyor. kırk iki nokta yetmiş ikinin üstünde. Şu anda kırk üç yirmi altı o direnç seviyesinin üstünde. Bu hafta kapanışı ne zaman? Bu hafta özel yarın yarım gün Perşembe günü, e, öğlen kapanacak. Normalde cuma akşamları bakın diyorum ben. Yine cuma akşamları diyeyim. Çünkü bunu bir iki ay sonra da izleyen arkadaşlarımız olabilir. Cuma akşamı baktınız ki dostlar kırk iki yetmiş ikinin üstünde, şu üst bantta şuralarda konumlanıyor. Artık bir üst banda geçmiş demektir. Bunu yorumlayabilirsiniz, tamam mı? Öncelikle bu. İkinci olarak dostlar bakın şurada güzel bir yükselen kırılımımız var. Eğer ki bu arkadaşta bir geri çekilmeler olursa kırklı seviyeler ideal alım yerleri gibi görünüyor. kırklı seviyeler. Ortalamasal desteklerden bahsetmem gerekirse kırk bir seksen ve özellikle arkadaşlar otuz sekiz ellinin altına inmediği sürece teknik tarafta sat oluşturmaz. Tamam. otuz sekiz elli. Tamam. otuz baktın ki bir cuma akşamı açtın otuz yedi elli veya otuz sekiz. otuz sekiz ellinin altında ya. He, teknik tarafta o zaman bu negatife çevirdi kendini.
şeyi verir. Ama ve lakin şu yükselenimiz var ya, yükselen kırılım. Yükselen kırılımın arkadaşlar önümüzdeki hafta için kaçmış? kırk nokta altmış. Bir sonraki hafta için kırk bir. Buralar destek olarak çalışır. Alım noktası olarak oluşur. He, e, kırk iki, kırk, pardon, kırk iki yetmiş iki şu üstteki direnç çizgisinin üstünde şu an orada bir kapanış getirirse arkadaşlar, ki zaten geçen hafta yapmış, bu hafta da oralarda hareket ediyor. Artık kendine yeni bir yol çizmeye doğru gideceğini de söyleyebiliriz. İlk hedef arkadaşlar bir önceki zirvesi kırk sekiz. ellilere doğru bir hareket orta vadede getirebilir. Logo yatırım, pardon logo yazılımın yatırımcılarının dikkatine. Sonuç olarak dostlar, temel analizde güzel bilanço dedik, sınırlı pozitif etki dedik. Teknik analiz tarafında bir üst banda kendini tutmaya çalışıyor. Üst band kırk iki yetmiş ikinin üstü olduğunu söyledim. Desteklerini ve direkt teknik olarak neyi al sat oluşturacağını sizlere söyledim arkadaşlar. Durum bu. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.